Selam arkadaşlar. Bugün Karacabey Eski Karaağaç köyündeyiz. Avrupa'nın tek leylek, Türkiye'deki tek leylek köyü. Şurada hemen bir heykeli var. Burası köy bir yarımada şeklinde. Burada asansör var ama çıkamıyorsunuz. Şurada ücretsiz otopark var. Evet, burası da göl. Şurası da göl. Burası bir yarımada şeklinde. Şurada küçük adacıklar var. Öyle. Şurada çok güzel bir müze var. İçinde gerçek dondurulmuş hayvanlar var. Doğada ölü olarak bulunmuş ve içleri doldurulmuş.